Merhaba sevgili çocuklar, Konuk Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle maddenin halleri konusunu işleyeceğiz dördüncü sınıf fen bilimleri dersimizden. Anahtar kelimelerimiz katı, sıvı, gaz kelimeleri. Görselde gördüğünüz gibi katı buz, sıvı su, gaz ise su buharı <coughs> olarak ifade edilebilir. Konuyu tam olarak ifade eden görsel aslında bu diyebiliriz. Peki biraz daha ayrıntılı görelim. Öncelikle maddenin üç hali vardır. Katı, sıvı, gaz. Bunlardan katı halini tanıyalım. Katılar belli bir şekle ve belli bir hacme sahiptir. Örnek taş, kalem, masa, kitap, bunların belli bir şekilleri ve belli bir hacimleri vardır. Sıkıca paketlenmiş tanecikleri vardır. Elle tutulabilir, gözle görülebilir yapıdadır katı maddeler. E, katı maddeler sert, bazıları ise yumuşak haldedir. Örneğin kurşun kalem, silgi katı bir maddedir. Fakat kurşun kalem silgiden daha sert bir maddedir. Yani bazıları sert, bazıları ise yumuşaktır diyebiliriz. Ee, bazı katı maddelerin esnekliği vardır. Örneğin sünger esnekliği olan bir katı maddedir. Süngeri elimize sıktığımızda büzüşür, bıraktığımızda eski haline geri dönebilir. Ama bu onun katı olmadığı anlamına gelmez. Yani katı maddelerin esnekliği vardır. Bazıları çok esnek, bazıları ise daha az esnek olabilir. Bazıları esnek olmayabilir de. Sıra, masa, ağaç, kitap, çanta, top, bardak, pirinç katı maddelere örnek olarak verilebilir sevgili çocuklar. Peki sıvı halde de bulunabilir bir madde. Sıvılar bulundukları kabın şeklini alırlar. Örneğin birinci görseldeki bardağa koyduğumuzda bu şekilde, ikinci görselde uzun haline koyduğumuzda yine aynı e, hacimdeki bir suyu farklı kaplara koyduğumuzda yine bulundukları kabın şeklini alırlar. Örneğin su, süt, meyve suyu tanecikleri katılara göre daha gevşektir ve akışkandır. Yani bir yerden başka bir yere ne yapabilir? Akabilirler sıvı maddeler. Sıvı maddelerin belli bir hacimleri vardır fakat belli bir şekilleri yoktur. Sıvı maddeler kondukları kabın şeklini alırlar ve akışkan bir yapıdadır. Yani bu önemli aslında sıvı maddelerle ilgili hacimleri vardır fakat belli bir şekilleri yoktur. Yani burada farklı üç tane e, görsel görüyorsunuz. Aynı sıvıyı e, hepsini farklı şekillere koyduğumuzda, farklı kaplara koyduğumuzda yine aynı sıvı farklı şekillerde olabilmekte. Yani bulunduğu kabın, e, konulduğu kabın şeklini aldığını söyleyebiliriz. Peki e, gaz haline baktığımızda gazların belli bir şekli ve hacmi yoktur. E, örneğin hava, oksijen, karbondioksit bunlar e, gazlara örnek olarak verilebilir. Tanecikli yapıları çok dağınık halde bulunur. Gözle görülmez ama hissedilebilir. Örneğin rüzgar e, gözle görülmez ama tenimize değdiğini hissederiz değil mi rüzgarın? E, gazların belli bir şekilleri yoktur dedik. Örneğin burada bir e, yemek pişirdiğimizde ya da su kaynattığımızda görürsünüz ki bu su buharlaştığında e, uçucu haldedir. İşte bu gaz maddeye örnek olarak verilebilir. <clears throat> Yine evimizde buhar makineleri vardır havayı temizlemek için. Ee, burada da bir gaz halini görüyorsunuz. Yine aynı madde doğada farklı hallerde bulunabilir. Yani demiştik ya, maddenin üç hali vardır. Katı, sıvı, e, gaz hali. Şimdi biz e, maddeyi doğada üç farklı halde bulabiliriz. Aynı madde, örneğin işte su e, dondurulduğunda katı halde, e, işte çözüldüğünde sıvı halde, kaynatıldığında ise e, ne olabilir? Buhar haline geçebilir, yani gaz haline geçebilir. Aynı madde doğada farklı hallerde bulunabilir. Örneğin denizler, okyanuslar ve nehirlerde bulunan su sıvı haldedir. Kış mevsiminde veya dünyanın soğuk olan bölgelerinde su buz olarak, yani katı halde bulunur. Hava sıcaklıkları arttığında ise buharlaşarak gaz haline geçer. Burada da e, görüyorsunuz. Şekil birde e, tanecikli yapıları çok sık olan bir buz halinde katı. Bu e, işte ısı verildiğinde e, gevşeyip ne yapabilir? Tanecikli yapıları biraz daha gevşer ve sıvı hale geçebilir. E, bu ısı arttırıldığında ise e, tanecikleri yapı, yapıları birbirinden tamamen ayrılarak gaz haline, yani uçucu bir hale dönüşebilir. E, burada ısınma, e, maddenin ısı etkisiyle değişimini de görelim. Madde ısı etkisiyle ısınma, soğuma, hal değişimi, erime, donma, buharlaşma gibi terimleri göreceğiz. Erir, donar ve buharlaşırlar maddenin ısı aldıkça. Ee, peki maddenin ısı etkisiyle değişimini görelim bakalım. Isı nedir? Öncelikle <coughs> bunu öğrenelim. Isı bir <coughs> enerji türüdür. Maddelerin sıcaklıkları artabilir veya azalabilir. Isı alan ya da ısı veren maddelere <laughs> bazı değişiklikler görülür.
Peki hangi değişiklikler gelir bakalım. Ee, bir madde ısınmayla e, ısı aldığında ısınır. Isın, ısınan madde sıcaklığı artar ve hali değişebilir. Örneğin güneşte bekleyen metal ısınır. Şimdi burada bir tereyağı görmektesiniz. Bu tereyağını dolaptan çıkardığınızda katı halde bulunur. Eğer bunu tavada ısıtırsanız örnekte gördüğü gibi hangi hale dönüşüyor? Sıvı hale dönüşebiliyor. Yani tavadan tereyağına ısı akışının gerçekleşmesiyle tereyağı erimeye başlar. Ocak ile tava, tava ile tereyağı arasında gerçekleşen bu olaya ısı alışverişi denilmektedir. Isı alışverişinde ısı akışı daima sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru gerçekleşir. Burada sıcak olan madde tava, soğuk olan madde tereyağıydı. E, o zaman e, tavadan tereyağına doğru bir ısı alışverişi gerçekleşir ve bu sefer tereyağı ne olur? Erimeye başlar. E, sıcaklığı az olan bir maddenin sıcaklığı daha fazla olan başka bir maddeden ısı alarak sıcaklığının artmasına ise ısınma denilmektedir. Peki soğuma gerçekle, gerçekleşebilir maddenin ısı etkisiyle değişimine. Bir madde bir madde ısı verdiğinde e, soğuyan madde sıcaklığı azalır ve hali değişebilir. Örneğin buzdolabına konulan su <coughs> soğumaya bir örnek olarak verilebilir. Sıcaklığı fazla olan bir maddenin sıcaklığı az olan bir maddeye ısı vererek sıcaklığının azalmasına soğuma adı verilmektedir. E, maddenin katı halden sıvı hale, sıvı halden gaz hale veya katı hale geçmesi olaylarına hal değişimi adı verilmektedir. Hal değişimi ısının etkisiyle gerçekleşmektedir. Şimdi örnekte görelim. Bir dondurma görüyorsunuz. Katı maddelerin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime diyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir katı madde var. Bu katı madde ısı alarak ne oluyor? Sıvı hale geçmiş oluyor. Burada katı madde ısı alır. Önemli olan e, şeylerden bir tanesi bu. Peki e, donma gerçekleşebilir. E, donma olayında ise ısı verilmektedir. Sıvı maddenin ısı vererek katı hale geçmesine biz donma diyoruz sevgili çocuklar. Örneğin çikolatalar e, buna örnek olarak verilebilir. E, öncelikle e, ısıttığınızda sıvı hale gelir e, çikolata. E, bunu e, istediğiniz kaba koyduğunuzda e, ne yapar? O kabın şeklini alır ve o şekilde donarak da ne yapabilir? Donma gerçekleşebilir. E, Bir maddenin değişimi diğer bir örnek de buharlaşma e, örnek verebiliriz. E, buharlaşma olayında da yine ısı alır madde. Sıvı maddenin ısı alarak gaz hale geçmesine de buharlaşma denir sevgili çocuklar. Dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Efendim?